surlar da Ulu Batlı'nın elinde. Çanakkale cihadının yılında zemin kan kırmızı ay yıldızı ak. O mübarek bayrak işte bu bayrak. Resulün övgüsünü kazanmıştı. Düşmanların ağrıyla yanmıştı. Viyana önlerine dayanmıştı. Zemin kan kırmızı ay yıldızı ak. O mübarek bayrak işte bu bayrak. Kafkaslardan kaldırdı bizi şaha. Yemen çöllerinde sığınak vaha. Gönderlerinden içilmedi daha. Zemin kan kırmızı ay yıldız O mübarek bayrak işte bu bayrak. Ay yıldız bu. örtüsü Kızıl Elman'ın. Özel harekatçı bu. Doruğ'dan Murat Alman'ın. Özel harekat olmanın, Bozkurt dolmanın gururunu, gururunu yaşıyoruz şu anda. Gururunu yaşıyoruz şu anda. Tekbir! Bismillah. Bismillah Allahu Ekber Ya Allah Bismillah Allahu Ekber Ya Allah Bismillah Allahu Ekber Ağzına sağlık Allah razı olsun